Herkese merhaba, herkese sevgiler, baylar ve hanımefendiler. Ben Rehber Adam, YouTube Rehber Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün dört yıllık lisans sağlık bölümlerinde en rahat atanan ve en çok sayıda atanan bölümleri konuşacağız. Puanlarına bakacağız. Hangi puanla atanmışlar taban puanlarla. Güzel bir veri olacak tercih dönemi için. Sonuçlar açıklandı. Hepinize hayırlı olsun. Hepinize de helal olsun demek istiyorum. Arkadaşlar savaş meydanında onu sınavı yani bir savaş meydanı olarak düşünürsek savaş meydanından alnınızın akıyla çıktınız. Öyle ya da böyle. Lütfen bunu masada kaybetmeyin. Çok bilinçsiz gördüğüm kadarıyla sosyal medyada, YouTube'da, Instagram'da insanlar var danışmanlık yapmaya çalışan. Ama şöyle bir gerçek var ki en iyi tercih danışmanlığını alacağınız yer aslında okullarınızdaki psikolojik danışman arkadaşlarım. Onlardan eğer fayda sağlayamıyorsanız ya da ulaşamıyorsanız o zaman bizlere tercih danışmanlığı için başvurabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok önemli bir karar, çok önemli bir tercih. Hayatınızın belki de en önemli tercihini yapıyor olacaksınız. Burada bir uzman tarafından yönlendirilmek, onun gözetiminde olmak. Çünkü tercihin kendi matematiği var. O matematikleri bilmek, okul birinciliği kontenjanı varsa oraya hakim olmak, işte yüzdelik dilimlere, sıralamalara hakim olmak, bunlar çok önemli şeyler. Bununla ilgili yine bölümlerin nasıl atamaları olduğu konusunda da bu konuya hakimiyet önemli. O yüzden işi bilen biri tarafından yönlendirilerek yapılması da daha doğru olacak. Şimdi gelelim bu dört yıllık lisans bölümlerine arkadaşlar. Sırayla hepsine bakacağız tek tek ve hangi bölüm gerçekten avantajlı olmuş, yıllar içerisinde daha çok sayıda öğrenci atanmış ve taban puanlar ne kadar aşağı inmiş ya da nerede kalmış ona da bakacağız. Şimdi öncelikle en çok lisans bölümlerde atama olan bölüm sağlıkta hemşirelik bölümü arkadaşlar. Son altı yılda altmış beş bin yüz elli iki öğrenci oraya hemşireliğe atanmış. Hemşirelik bölümünden mezun olup altmış beş bin kişi atanmış. iki bin yirmi üç yılında da beş bin iki yüz iki kişi atanmış. Taban puanda yetmiş iki nokta dört ile kapatmış. iki bin yirmi ikide yetmiş üç nokta altı, iki bin yirmi birde yetmiş bir nokta bir diye gidiyor. iki bin on sekizde bu altmış bir nokta yediye kadar düşmüş ama son dönemde hemşirelik bölümlerinin çok fazla sayıda açılması, mezunun sayısı, mezun sayısının artması biraz puanları yukarı çekmiş diyebiliriz. İkinci sırada en çok atanan son altı yılda on dört bin sekiz yüz otuz dokuz öğrenciyle ebelik var. Ebelikte de iki bin yirmi üç yılında bin beş yüz otuz öğrenci atanmış.
Düşük bir rakam. Buna rağmen altmış dört nokta bir ile kapatmış taban puan. Yani baktığınızda en çok atanan hemşirelik ama sanki en kolay atanan hemşirelik bölümü değil, ebelik bölümü. iki bin yirmi iki yılında iki bin iki yüz yetmiş, iki bin yirmi bir yılında bin altı yüz, iki bin yirmi yılında dört bin dört yüz elli bir şeklinde gidiyor rakamlar. Ama hiçbir zaman altmış altının yukarısında bir taban puan görmüyoruz ebelikte. Bu arada bu verileri paylaşıyorum. Verilerin sahibi İdris Hoca'ya, İdris Öztürk'e, rehberlik adresim Instagram sayfasının sahibi arkadaşım benim, sınıf arkadaşım. O da benim gibi psikolojik danışman ve rehberlik öğretmeni. Ona kucak dolusu sevgiler ve bu çalışmalarından dolayı da ona başarılar diliyorum. Güzel bir çalışma yapmış. Ondan faydalanıyoruz. Onun da Instagram adresini takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, fizyoterapistliğe gelelim. Fizyoterapistlikte de son altı yılda iki bin yedi yüz yirmi dokuz öğrenci atanıyor. iki bin yirmi üç yılında beş yüz on öğrenci atanmış. iki bin yirmi ikide altı yüz seksen beş, iki bin yirmi birde üç yüz doksan, yani beş yüz, üç yüz ile altı yüz arasında sayılarda atama oluyor her sene. iki bin yirmi üçte seksen sekiz nokta sekiz ile K P S S puanıyla kapatmış ki bu çok ciddi bir puan. Yani gördüğünüz gibi üçüncü en çok atanan sağlık lisans bölümünün taban puanı bir anda arş-ı alaya çıkıyor diyebiliriz. iki bin yirmi ikide doksan puanı görmüş. iki bin yirmide doksan nokta altı, iki bin yirmide doksan üç nokta yedi. Yani geçen yıl yine puanın düştüğünü de söyleyebiliyoruz. Diyetisyenlik bölümüne gelelim. Diyetisyen, beslenme ve diyet, diyetetik diye geçiyor biliyorsunuz bölüm. Son altı yılda iki bin yirmi iki kontenjan ayrılmış bu öğrencilere ve iki bin yirmi üçte dört yüz seksen beş, iki bin yirmi ikide dört yüz on beş, yani iki yüz ile beş yüz aralığında bir atama sayısı her sene geliyor bu öğrencilere ve bunların da taban puanları yine seksen dokuz nokta yedi geçen yıl ama ondan önceki yıl doksan bir, ondan önceki yıl iki bin yirmi birde doksan nokta yedi gibi doksanlı puanlara yakın puanlar. Burada da fizyoterapist gibi diyetisyenlik okuyanların da atamalarının bayağı bir yüksek puanla yapıldığını görüyoruz arkadaşlar. Bunlar önemli bilgiler. Bu bilgiler çok önemli bilgiler. O yüzden paylaşmanızı arkadaşlarınızla bu videoyu da özellikle istirham ediyorum sizden. Psikoloji bölümü mezunları da biliyorsunuz, e, Sağlık Bakanlığı tarafından, e, atanan bölümlerden. Çünkü istihdam ediliyorlar. Onların da hastanelerde çalışma alanları var ve hastanedeki çalışma alanları için istihdam edilen bölümlerden bir tanesi. Onun da son altı yılda bin sekiz yüz doksan üç öğrencisi psikolog, e, psikoloji mezunu öğrenci diyelim, kadrolara atanmış. Bu bin sekiz yüz doksan üç öğrencinin iki yüz elli beşi geçen yıl atanmış.
üç yüz doksan biri iki bin yirmi ikide, iki yüz elli beşi iki bin yirmi üç yılında atanmış. Geçen yıl üç yüz doksan bir öğrenci atanmış. iki bin yirmide iki yüz seksen yedi. Burada da iki yüz ile dört yüz aralığında bir sayı veriliyor psikoloji mezunlarına. iki bin yirmi üçte seksen beş nokta altı ile iki bin yirmi ikide seksen yedi nokta iki ile iki bin yirmi birde seksen altı nokta üç ile, yani gördüğümüz kadarıyla seksen beş ve üzerinde K P S S puanı almak gerekiyor Sağlık Bakanlığı'na psikoloji mezunlarının atanması için. Ama tabii psikoloji mezunları sadece Sağlık Bakanlığı'na atanmıyor arkadaşlar. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na atanıyor. Milli Savunma Bakanlığı'na atanıyor. Orada R D M'de çalışıyorlar. Yani, e, formasyon alıp rehber öğretmen olarak atanıyorlar. Birçok şekilde atanma durumları mevcut biliyorsunuz. Sosyal çalışmacı genelde sosyoloji mezunları ya da sosyal hizmet mezunlarından alıyorlar. Psikoloji mezunlarından ve P D R mezunlarından da aldıkları oluyor. Şimdi bölüm başka bir şey, kadro ismi başka bir şey. Bazen bir kadro birçok bölüm bir kadroya kaynaklık edebiliyor. Sosyal çalışmacı kadrosu da böyle bir kadro. P D R mezunları da kaynaklık edebiliyor. Psikoloji mezunları da, sosyal hizmet mezunları da, sosyoloji mezunları da kaynaklık edebiliyor. bin yüz seksen yedi kişi almışlar, öğrenciyi almışlar diyelim. Ve taban puanları seksen altı geç, e, bu yıl iki bin yirmi üçte, e, iki bin yirmi ikide seksen altı nokta sekiz, iki bin yirmide seksen yedi nokta üç şeklinde. Alım sayıları da yüzde iki yüz aralığında alım sayıları diyelim. iki bin yirmi üçte çünkü doksan bir kişi almışlar ama geçen yıl yüz altmış iki kişi almışlar. Evet, çocuk gelişimci var. beş yüz on yedi kişi almışlar. Buraları birazcık daha hızlı geçiyorum ama gördüğünüz gibi sayı düşmeye başladı. O hemşirelikteki büyük rakamlar kalmadı şu an. Ama enteresan olan bir şey var. Çocuk gelişimi beş yüz on yedi kişi almalarına rağmen son altı yılda taban puanı fizyoterapiden de, diyetisyenlikten de, psikolojiden de, sosyal çalışmacılık kadrosundan da daha düşük seksen bir nokta iki ile atanmışlar. iki bin yirmi üçte geçen yıl seksen üç nokta bir, iki bin yirmi birde de seksen bir nokta altı. Devam ediyoruz. Odyoloji mezunlarından üç yüz yirmi iki kişi almışlar son altı yılda. Bu sene yirmi altı kişi almışlar. Geçen yıl elli bir kişi almışlar. Genelde yüz, yani maksimum her sene yüz kişi alıyorlar odyolog olarak. Taban puanları da doksan üzerinde söylemem lazım, evet. Perfüzyonist iki yüz yetmiş yedi kişi almışlar son altı yılda ama burada taban puan epey bir düşük. yetmiş iki bu sene, yetmiş beş geçen yıl, yetmiş üç nokta üç de iki bin yirmi bir yılında taban puan oluşmuş. Aldıkları kişi sayısı da yirmi ile elli arasında her sene değişiyor ama mezun sayısı az olduğu için burada taban puan da epey bir düşük. Yani gördüğünüz gibi sayı azalmasına rağmen öğrenci mezun sayısı az olduğu için taban puanlar da düşebiliyor. Dil ve konuşma terapisi de iki yüz altmış yedi kişi almışlar son altı yılda. Burada da taban puanlar yetmiş beş nokta sekiz olmuş bu sene. Geçen yılda yetmiş yedi nokta sekiz.
Bir önceki yıl yani iki bin yirmi birde de yetmiş altı nokta dört imiş. Alınan öğrenci sayısı bu kadrolara da yine kırk ile yetmiş aralığında değişiyor. Ama yükselen bir trend var. Her sene daha fazla kişi alınıyor dil ve konuşma terapisti olarak. Biyoloji yani biyolog olarak alınan iki yüz altmış dört kişi olmuş son altı yılda. Taban puanları da seksen üç, seksen altı, seksen yedi diye gidiyor geriye doğru. Puanlar biraz düşmüş. Alım sayıları da genelde çok yüksek değil. yirmi ile kırk aralığında alım sayıları var her sene için. İş ve uğraşı terapisi, ergoterapistlik de deniyor buna. Burada da iki yüz kırk bir kişi almışlar son altı yılda. seksen nokta altı, seksen iki nokta sekiz, seksen bir nokta iki diye gidiyor taban puanlar. Yani bu yıl seksen nokta altı ile kapatmış, yirmi sekiz kişi alınmış burada. Daha önceki yıl yani iki bin yirmi ikide elli bir, iki bin yirmi birde de kırk altı kişi alınmış bu bölüm için. Taban puanları da seksen bir, seksen iki, seksen civarlarında oynuyor. Gördüğünüz gibi fizyoterapistlikten de diyetisyenlikten de özellikle, çünkü orada doksanlara varan puanlar vardı. Psikolojiden de sosyal çalışmacılıktan da daha düşük puanlar görüyoruz burada, sayılar az olmasına rağmen buna dikkat etmek lazım. Sağlık fizikçisi diye bir alan var. Buraya da iki yüz bir kişi almışlar son altı yılda. Burada taban puanlar altmış bir buçuk, altmış dört ve altmış iki nokta dokuz diye gidiyor. Bu yıl altmış bir buçukla kapatmış ve otuz üç kişi almışlar sadece. Ama taban puan inanılmaz derecede düşük. Evet, sağlık ön lisans için de video yapacağız. O da gelecek. Hatta belki de aynı gün içinde gelecek. Lütfen paylaşmayı, bu böyle bilgi yumağını alıp tercihlerde kullanmayı unutmayın. İhtiyaç duyarsanız da bize Rehber Adam Instagram sayfasından yazabilirsiniz. Ne yaparsanız yapın, güzel yapın, aşkla yapın. Hoşça kalın.